Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Aile So- Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sayfasında yer alan haberle karşınızdayız. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun dördüncü toplantısının yirmi sekiz Aralık'ta saat on otuzda yapılacağını duyurdu. İşçi, işveren ve hükümet temsilcilerinden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki bin yirmi bir yılında geçerli olacak asgari ücreti belirlemek üzere son toplantısını Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirecek. Bakanlıkta yapılacak olan toplantıya Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk başkanlık edecek. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını dört Aralık'ta Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ev sahipliğinde yaparken ikinci toplantısını on beş Aralık'ta Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun üçüncü toplantısını da yirmi iki Aralık'ta Türkiye İşçi Sendikas-, Sendikaları Konfederasyonu'nun ev sahipliğinde çevrim içi olarak gerçekleştirmişti. Arkadaşlar bu haberin, e, arkasından da kendi yorumumu katacağım. E, bir vatandaş Facebook'ta demiş ki asgari ücret üç bin yüz lira olur mu demiş. Bunu en son arkadaşlar buraya bırakacağım. En son yorumumu yapacağım çünkü önemli. Çünkü oldu. Türkiye'de, e, bugün itibariyle ismini vermeyeyim, siyasete girmeyeyim. Büyük bir, e, ilimizde, yani büyük bir ilimizde bugün asgari ücret üç bin yüz lira olarak iki bin yirmi bir yılında, e, uygulanacak. Onun bilgisini ver-, vereyim. Bir aile için asgari ihtiyaçlar tablosu diye bir, e, sitede yine gördüm. Bakın şimdi Türkiye'de ortalama kira sekiz yüz elli lira arkadaşlar. Erke, e, elektrik yüz yirmi beş lira, su yetmiş beş lira, yakıt üç yüz elli lira, simit, çay üç öğün yerseniz dokuz yüz lira. Bir milletvekili bu şekilde hesap yapmıştı. Her gün, e, her öğünde birer simit çay içerseniz yerseniz, e, diye toplamda iki bin üç yüz lira yapıyor arkadaşlar. iki bin yirmi yılı için. Peki kira, elektrik, su, yakıt, simit, çaydan sonra makarna var mı? Yok. Ayçiçek var mı? Ayçiçek yağı var mı? Yok. Peynir var mı? Yok. Zeytin var mı? Yok. Şeker, salça, pirinç, bulgur, sebze, meyve, süt, yoğurt, yumurta, un, okul masrafları yok, yok, yok arkadaşlar.
Yani bu şartlarda, bu şartlarda nasıl geçinebilirim diyen asgari ücretliye sabredin, şükredin demek en basitinden ahlaksızlıktır. Bugüne kadar açıkladığı bütün verilerle ne kadar büyük bir ekonomiye sahip olduğumuzu tüm dünyaya gösteren TÜİK, evet gerçekten de öyle. TÜİK rakamlarına baktığınızda dünyanın e, G yirmi ülkesi, yani en büyük yirmi ülkesinden biriyiz. Ama güçlü devletimize iki bin yedi yüz doksan iki T L'cik asgari ücret önermiş. Önerdi, evet. TÜİK iki bin yedi yüz doksan iki T L'cik asgari ücret öneriyor. İş vermeye geldiği zaman gerçek yüzler ortaya çıkıyor diye bir takipçi yazı yazmış. Çok da güzel olmuş. Bakın Türkiye'de çok her yerde, her köşede bulabileceğiniz bir marketteki bir vatandaş fiyat koymuş. Yumurta arkadaşlar, temel bir besin ihtiyaç gıda, gıda maddesi. Yumurtanın, otuzlu yumurtanın fiyatı yirmi dört lira. İnanılır gibi değil. Yani burada yine aynı vatandaş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça, yedi kalem ürün alıyor. Evet, yüz seksen lira tutuyor. Sadece yedi kalem ürün alıyor. yüz seksen lira tutuyor. Yağları sormayın zaten. Yağları hiç sormayın. Evet. Ee, şu yazıyı da çok beğendim. Şu asgari ücrete zam yapmak için kaç kez toplanma komedisini bitirin artık. Resmi enflasyon kadar zam yaparsanız iki bin yedi yüz lira. Yeniden değerlendirme oranı kadar yaparsanız iki bin altı yüz lira. Vekil maaşları yanında ek olarak bilmem hangi kurumlarda yönetim kurulu görevleri olanların maaşına yapılan zam kadar yaparsanız dört bin beş yüz lira. Diyanet'in fitne miktar, fitre miktarına göre zam yaparsanız üç bin lira. Elektriğe, doğalgaza ve çarşı pazara yapılan zamma göre yaparsanız altı bin T L. Milletin aklıyla alay etmeyin diye uyarmış. Ben e, size şuraya göstereyim. E, gerçekten de bugün itibariyle e, büyük belediyede, yani ismini vermeyeyim, siyasete girmeyeyim, e, asgari ücret Türkiye'de büyük bir ilde, yani nokta nokta Büyükşehir Belediyesi'nde asgari ücret üç bin yüz T L oldu.
Yani bir Büyükşehir Belediyesi'nde asgari ücret üç bin yüz lira olabiliyorsa, oldu yani bu e, olur mu olmaz mı değil, oldu, kararlaştırıldı. iki bin yirmi bir yılında üç bin yüz T L olarak insanlar bunu alacaklar. Neden ülkenin genelinde asgari ücret üç bin yüz T L olmasın? Buradan konuşmak yeterli mi? İnanın yeterli değil. Yani bu insanları, siyasetçileri siz seçiyorsunuz. Sizden daha değerli değiller. Yani burada kendi e, seçim bölgelerinizde seçim zamanı gelen, oy isteyen insanlara gidin, söyleyin, arayın, mesaj atın. Mesaj atın. Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne, CİMER'e yazı yazın. Yani bundan sonra sizi desteklemeyeceğiz deyin. Ve gerçekten de öyle yapın. Size insanca bir hayat yaşam, yaşayabileceğiniz bir ücreti, maaşı vermiyorlarsa yani niye orada dursunlar ki? Evet, videomuz bu kadar. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenme tuşuna basınız. Tanıdıklarınıza da tavsiye ederseniz çok memnun oluruz. Herkes Allah'a emanet. Arkadaşlar kanalımızda çekilişlerimiz var. Çekilişlerimizde kanaldan kazandığım reklamlarla kazandığım paraları siz değerli takipçilerime dağıtıyorum. Yapmanız gereken kanalımıza abone olmanız, tavsiye ettiğimiz videoyu izlemeniz, altına yorum yazmanızdır. Çekiliş numarası almayı unutmayın.